Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümde arkadaşlar karşınızdayım. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümde arkadaşlar. Bekle, Royal haberlerine bir bakalım. Neden gelmiyor lan? Royal haberleri çıktı, tamam. Tam da Royal haberleri, hadi Royal haberleri, hadi. Güncelleme, yenilikler, yıkılan savaşları dahası. Ha tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pazarımda efsanevi sandık var. Bu e, efsanevi sandık açılımı videosu olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım. beş yüz on yedi altın. üç tane taş. Her türlü açacağız. yedi tane de koçbaşı. Güzel. Şimdi birkaç maça girsek mi ya? O bizimkiler tamamlamış neredeyse. Bir, bir, bir iki tane maça girelim, sonra açalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya. Alır mıyız maçı baba? Hadi bakalım. Alır. Vur biraz. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi be. Hemen şuraya bomba kulesini dikelim. Bomba kulesine diktik. Bu arada herhalde Türk arkadaşımız Canberk. Türk arkadaşımız arkadaşlar Canberk. Tanımıyorum onu. İnşallah yeneriz bu maçı. Şimdi ikisini kombosunu yapsam abi. Hadi combo yapalım. Combo. Combo. Hadi combo. Combo. Lan oğlum. Şu kartı atmayın. Şey atmayın ya. Sinir oluyorum şu kartı abi. Canım da gitmiyor. Şuna bak abi. Bir tane daha yapar. Yapar iki tane daha. Bak gördünüz mü arkadaşlar, canı gitmiyor yani. Şu barbar kulübesinin canı var ya arkadaşlar, öyle bir yüksek ki. Yani ben bir şey diyemem yani artık. Vuruyorsun yıkılmıyor yani, o kadar. Yıkılsa bir de Pekka vuruyor, şu kadarcık canı gidiyor yani. Yok. Daha fazlası gidiyor. Az canı gitmiyor ama gidiyor yani bayağı da. Ama çok gitmiyor yani. Alacak kadar gitmiyor.
Bu arada nihai şampiyon sandığı pazarlara gelmeye başladı. Alırım almam ya. Bilmiyorum ki. Alır mıyım almam mı? Ama çok güçlü bir sandığa benziyor arkadaşlar. Güçlü bir sandıkta zaten. Zaten içinden üç, dört, beş tane yok. üç tane falan efsanevi verse daha güzel bir şey olacak. Bir tane ya da iki, iki tane efso veriyor. Yani efsoyu garantiliyor. üç tane efso falan verse de üç tane kala yani güzel olurdu. Arkadaşlar yani bu arada maçı aldık. Hemen efsanevi sandığımızı açmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi en çok istediğim arkadaşlar en çok istediğim şu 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 ya şu ya da şu arkadaşlar. Üçünden birisi. Onlardan birini istiyorum. Hemen efsanevi sandığımızı Bismillahirrahmanirrahim deyip açalım. Ne çıktı? Kıvılcım be! Oley be! Kıvılcım geldi arkadaşlar. Kıvılcım geldi be. Oley! En çok istediğim kartlardan birisi arkadaşlar. Kıvılcım be. Oley! O, oley be! Kıvılcımımız da geldi arkadaşlar. Onunla ilgili bir şey deste falan kuralım. Şu klanı da yazayım. Kıvılcım geldi. Kıvılcım geldi. Geldi diye yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum, Kıvılcım geldi ya. Bakar mısınız? Hemen şeyine bakın. Kıvılcım yavaşla hızlanır ve büyük bir alan hasarı verir. Aşırı güç kullanımı ne demektir bilmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem kart ya. Ama elektro büyücü gelseydi. Ama Kıvılcım da güzel kart arkadaşlar. Tabii ki de. Kıvılcım da süper kart. Kıvılcım geldi yazdım. Hemen bir maça daha girelim. Takipçilerimden birisi beni tutmuyor. Karşı takımı tutuyor arkadaşlar. Kimse o var ya. Kim acaba o?
Bu arada arkadaşlar ekiple dün akşam biraz tartışma oldu. Tartışma oldu arkadaşlar. Yani bilmiyorum, ayrılıp ekiple ayrılacağız mı bilmiyorum yani arkadaşlar. Ayrılacağız mı ayrılmayacağız mı bilmiyorum arkadaşlar. Tartışma oldu ama. Yani ayrılacağız mı bilmiyorum. Şöyle hemen. Allah'tan bende olan bir efsanevilerden gelmedi ha. O zaman çok sinirlenirdim. Bende dört seviye herhalde bu. Bu kart. Gerçekten gereksiz bir kart. Herhalde. Videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz abi. Şöyle attık. Devam. Hadi ya. Kıvılcım çıktı ya. Muhteşem abi kart. Abi bin üç yüz vuruyor ya. Pazardan da bir tane efsanevi almıştım zaten. Şimdi arkadaşlar mezarlık. Mezarlık istiyorum. Sadece bir de elektro büyücü, ikisinden birisini istiyorum. Arkadaşlar. Bu maçı da yendik arkadaşlar. Beni az önce izleyen arkadaş kimdi acaba? Mehmet C C Türk falan mıydı? yüz kırk kupa altı. yüz kırk kupa kaldı. dokuza çıkacağım. Video o gençler. Videodayım gençler. Efsane bir sandık tükendi. İki tane taşımız kalmış. İki tane. Neyse arkadaşlar, bir videomuz da böyle olsun. İyi günler arkadaşlar. Abone ve like atıp paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.